Meral! Çabuk!
Süleyman Çakır. Vazgeçemeyeceğim birini artık hayatıma sokmayacağım demiştim. Dost gibi olacağım, dost olmayacağım demiştim. Büyük konuşmuşum.
Sanki bir şey diyor.
Efendim kardeşim benim. Söyle. Vallahi hastaneye geldik. Billahi geldik.
Duyamıyorum ki.
Ben duyuyorum. Diyor ki bu nasıl araba kullanmak? Ben şimdi Bursa'ya varmıştım. Beni hiç mi sevmiyorsun diyor. Halbuki can kardeşi onu sevdiklerinden, çocuklarından, İstanbul'undan hiç ayırır mı?
Oldu sana Çakır.
Can Polat diyor.
Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim lan. Can kardeşimin sırtına bu yükü koymayacağım.